Ayakları yıkamayıp meshetmek veya ince çoraplar üzerine meshetmek caiz midir? Bu konu özellikle günümüzde maalesef e, çokça yanlış anlaşılan ve bu konunun detaylarını bilmeyen insanlar tarafından yanlış tatbik edilen bir konu. Bu konu öncelikle şunu ifade edelim ki aslında ameli bir mesele olduğu halde, yani fıkhi bir mesele olduğu halde itikat kitaplarımıza girecek kadar önem arz eden bir mesele. Aslında normal furu fıkıh veyahut da ameli hükümler bizim kelam kitaplarımızda, akaid kitaplarımızda bulunmaz. Ancak mesih meselesi bizim akaid kitaplarımızda konu edilen bir konu. Yani akaid kitaplarımızda incelenilen bir konu. Neden? Çünkü bu konuda Şia ile Ehl-i Sünnet arasında taban tabana bir görüş ayrılığı söz konusu. Öncelikle şunu ifade edelim. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Estaizu billah ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati fagsilû vucuhakum ve eydiyekum ilel merafik vemsahu bi ru'usikum ve erculekum ilel ka'beyn buyurmaktadır. Yani ey iman edenler, namaz kılmak istediğiniz zaman da, namaz kılmayı murad ettiğiniz zaman da yüzlerinizi yıkayın, ellerinizi kol, dirseklerinize kadar yıkayın, başınızı mesledin, ayaklarınızı da yıkayın buyurmuştur. Ve bu ayeti celile bize ayakların yıkanmasının mecbur olduğunu açıkça göstermiştir. Ancak bu ayeti celile hakkında bir de cer kıraatı vardır. Yani ve erculikum şeklinde bu ayeti celilenin bu cer kıraatini özellikle Şia bunu temel alarak veyahut da yine sahabeden gelen bazı rivayetleri temel, rivayetleri temel alarak ayakların da mest edilebileceğini ifade etmişlerdir. Ancak bu konuda bütün ehli sünnet ulemasında reddedilmiş, kabul edilmemiş, hatta sahabe efendilerimiz tarafından ayakların yıkanılmasının vacip olmasına dair icmadan bile bahsedilmiştir. Bu ayet-i celle'deki kelimenin cer olarak gelmesi mesh üzerine değil, bizim ehl-i sünnet uleması tarafından iki şekilde yorumlanmıştır. Ya bu bir nahvi kural olarak cerri civari diye tabir edilen bir gramer kaidesinden kaynaklı bu şekilde yapılmıştır. Veyahut da hani daha da mülahhas olarak izah edecek olursam, veyahut da bu da yani ayaklarınızı mest edercesine çok su israfına düşmeden yıkayın şeklinde bir tevile gitmişlerdir bizim ehl-i sünnet alimlerimiz. Nedeni ise çünkü insan hakikaten abdest aldığı zaman da diyelim bütün uzuvlarında bir litre su kullanıyorsa sadece ayakta bir litre su kullanıyor tek başına. Bu ise hani orada israf mazinnesi olduğu için, israf mahalli olduğu için ve israfı daha da çok düşünüldüğü için Allah-u Teala yani sanki mestedercesine israfa düşmeden ayaklarınızı yıkayın buyurmuş oluyor diye bizim ehl-i sünnet alimlerimiz bu ayet-i celleyi izah etmişlerdir. Ancak şunu ifade edelim.
Bu konuda selef katında, özellikle sahabe katında icmadan bahsedilmektedir. E peki hocam şu sorulabilir. Ya nasıl icmadan bahsedilebilir? Hazreti Ali Efendimiz'den bununla ilgili bir rivayet var. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan bununla ilgili bir rivayet var. Veya diğer sahabelerden ayaklarını mest ettiklerine dair bir rivayetler var. Hatta Musannef İbni Ebi Şeybe, Musannef Abdurrezzak'lara baktığımız zaman da bununla ilgili seleften de tabiinden de ayakların mest edileceğine dair rivayetler var. Peki biz bunları nasıl anlamalıyız? Öncelikle şunu ifade edelim. Ayakların yıkanması farzdır. Ayaklara mest edilmesi veyahut da ince çoraplara mest edilmesi kabul edilen görüşe göre, ashab katında da kabul edilen görüşe göre kesinlikle caiz değil. Hatta bu konuda icma vardır. Bu konu Şia tarafından maalesef yanlış yönlendirilmekte ve Şia tarafından bu konu bir ayrıcalık olarak kabul, telakki edilmekte ve bu şekilde ittihaz edilmektedir. Bu nedenle bizim ameli konu olduğu halde kelam kitap, akaid kitaplarımıza girdiğimizi belirtmiştik. Peki bu rivayetleri nasıl yorumlayacağız? Bakınız. Bu konuda gerek Buhari'de gerek Müslim'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen rivayetler var. İbn Ömer radıyallahu anh mesela İbn Ömer radıyallahu anh ayakları mest ettiğine dair rivayet zikredilir. Ama aynı İbn Ömer radıyallahu anh'ın Buhari ve Müslim'de kendisinden nispet edilen bir hadis-i şerif var. Şöyle ki bir seferde geç kalıyor, Resulullah geride kalıyor, arkadan geliyor. Ve sahabe efendilerimiz de ikindi namazı için hazırlık yaparken abdest alıyorlar, ayaklarını mest ediyorlar, yıkamıyorlar. Ve Resulullah bunu görünce onlara tepki olarak kızarcasına veylun lil a'kabi minen nar buyuruyor. Üç kere bu ifadeyi kullanıyor. Bu ifade yani veylun lil a'kabi minen nar, hani bu ökçeler cehennemde yanacaktır manasında diye özetleyebiliriz. Yani bunun işte veylun lil a'kabi minen nar, cehennemdeki veylün vadisinde azap göreceklerdir. Veya öyle işte bu topuklara yazıklar olsun ki bunlar cehennemde yanacaklardır şeklinde hani farklı yorumlamaları izah bağlamında söz konusu. Ama kabul edilen bir durum bu ifade Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o mes olayını tasvip etmediğini, bilakis bunun yanmaya, ahirette bundan dolayı o ökçelerin, o topukların yanmasına sebep olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmiştir. Ve yine aynı İbn Ömer radıyallahu anh. Yine Hazreti Ali'ye mesela Mesih'le alakalı yaptığına dair rivayetler nispet edilir ama aynı Hazreti Ali radıyallahu anh abdest alıp e, ayaklarını yıkadığı zaman da Resulullah abdestini bu şekilde alır ve ayaklarını yıkardı diye Hazreti Ali Efendimiz'den rivayetler söz konusudur. Yine İbn Hacer rahmetullahi aleyh bu meselenin tahlilinde bu konuda birçok ayakların yıkanmasının farz olduğuna selef katında, hatta e, sahabe katında icma olduğundan bahsetmiştir. Mesih'le alakalı gelen rivayetlerin doğru olmadığını, orada meshediden, e, Mesih yapılmasından kastedilenin ise belki şu şekilde yorumlanabileceğini izah etmiştir. O da İmam-ı Tahavi de açıkça ona beyan etmiştir. Çünkü İmam-ı Tahavi bu konuyu çok geniş izah etmiş arkadaşlar.
Ee, İmam Tahavi'nin Manil Asar'ında ayakların yıkanmasının farz olmasıyla alakalı müstakil bir bahis açmış ve bu konuda Mesih savunanlarla alakalı gelen rivayetleri almış ve bunların hepsine cevap vermiş ve tam tersi yıkamanın farz olduğunu beyan eden rivayetleri alarak bu konuyu neticelendirmiştir. Ve İmam Tahavi çok güzel bir noktaya temas ediyor ve şunu izah ediyor. Diyor ki ayakları yıkamak da asıl olan farzdır. Çünkü tüm ehl-i sünnet uleması, tüm selef, sahabe bu şekilde fetva vermişlerdir. Şia hariç onlar ayakları yıkam, mest edilmesine fetva verirken tüm ehl-i sünnet uleması ayakların yıkaması, yıkamanın farz olduğunu beyan etmişlerdir. Dolayısıyla ama bakmış olduğumuz zaman da Mesih'le alakalı da rivayetler gelmektedir. O zaman İmam Tahavi Hazretleri şunu buyuruyor. Muhtemeldir ki bu, bu konu vardı ancak sonradan hükmü nesih olmuş olabilir. Yani önceden ayakları mesh durumu vardı ki ayeti celiledeki kıraat da bunu zaten hani o manada teyitliyor. Ancak sonradan bu kaldırılmıştır, nesh olmuştur ve tüm sahabe bu Mesih rivayeti kendisinden yapılan sahabe efendilerimiz bile ayakların yıkanmasının farz olduğunu açıkça beyan etmişlerdir. Dolayısıyla bugün mesela bu bize çok soruluyor. Hocam mesela biz Avrupa'dayız diyor. Burada mesela Arap kardeşlerimiz var. Ayaklarını mest ediyor, ediyorlar. Çıplak ayağı mest ediyorlar veya ince çorapları mest ediyorlar. Kesinlikle ama kesinlikle bu abdest geçerli değildir. Tüm sahabenin bu konuda ittifakı ve icması vardır. Selef alimlerimizin ayaklarının yıkanmasının farz olduğunda, vacip olduğunda ittifakları vardır. Mes, çıplak ayağı mesti az önce izah ettiğimiz gibi Resulullah'ın bu noktada tehdidi vardır, reddi vardır, inkarı vardır. Dolayısıyla bunları bu şekilde bilmek ve uygulamak zorundayız. Peki mesela şu karıştırılabilir. Çorap mest. Şimdi çoraplar üzerine mest edilmesiyle alakalı da yine aynı şekilde rivayetler var. Ama arkadaşlar şunu e, net beyan etmek durumundayız. Şimdi Mesih meselesi konuyu belki uzatacağız ama hani konunun ortaya çıkması açısından, daha da iyi anlaşılması açısından maalesef bazen bu uzatmaları yapabiliyoruz. Mesih'le alakalı çıplak ayağı olmadığını netleştirdik. Çünkü bu konuda Buhari'de, Müslim'de onlarca rivayetler var. Yine aynı şekilde Musanneflerde onlarca rivayetler var. Bu konuda gelen rivayetlerin, Mesih ile ilgili gelen rivayetlerin aynı rivayetleri yapan sahabeler tarafından bile reddedildiğine dair aynı şekilde nakiller var. Hükmünün mensuh olma ihtimali söz konusudur. Velev ki farazi var olduğunu bile farz edecek olursak neshedilmiştir. Bu konuda da ümmetin ittifakı vardır İmam Tahavi'nin beyan ettiği gibi. Bunu netleştirdik. Peki çoraplar üzerine mes. Şimdi çoraplar üzerine mes meselesi çıplak ayağa mesten biraz daha farklı. Çünkü burada farklı yorumlamalar olabilir. Öncelikle şunu biz bilelim ki Mest üzerine mesih yapmak sünnettir. Hatta bu da aynı şekilde bizim akaid kitaplarımızda incelenmektedir. Bakın dikkat edin, gerek çıplak ayağa mesh meselesi, gerek mestler üzerine mesh meselesi bizim akaid kitaplarımız bunu inceliyor. Niye? Çünkü Şia bunu bir farkındalık olarak insanlara dikta ediyor ve bunu sonuna kadar savunuyor. Halbuki sahabenin, selefin bu konuda e, reddi var onların bu görüşlerine ait ama adamlar özellikle bunu bir itikat konusu olarak inceliyorlar. Buna tepki olarak da bizim ehl-i sünnet ulemamız ehl-i sünnetin şiarını beyan etmek için ayakların yıkanması ki farzdır zaten ve mest üzerine mesih yapılmasını kitaplarımızda incelemişlerdir. Peki çoraplar. Bakın çoraplarla ilgili de aynı şekilde rivayetler var. Ama bu çoraplardan kastedilen bizim şu an giydiğimiz ince çorap değil. Bu çoraplardan kastedilen bizim Hanifi mezhebinde de İmameyn'in ki Hanifi'de fetva olan görüş de bugün budur. Kalın çorap, yani mest olmaya elverişli olan çoraplar demektir. Hani bugün termal mest diye tabir edilen e, çoraplar var ya, hani dalgıçların kıyafetinden yapılıyor. E, normal çorap gibi değil. Daha sağlam, işte yürümeye dayanıklı, pamuk gibi suyu emmeyen, ayakta aynı şekilde bağsız durabilecek kadar işte hani ayağa tam oturan. Bu tür çoraplardır orada aslında maksut olan mesih. Yoksa incecik çoraplar üzerine bir mesih kastedilmiyor. Bu nedenle özellikle çorapların üzerine mest edilebilmesi için o çorabın mest olmaya elverişli olacak şekilde kalın, dayanıklı, yırtığı olmayan, pamuk gibi suyu emmeyen tarzında ve benzeri mesih, meste olması gereken özellikleri barındırması gerekiyor. Dolayısıyla bu meselemizi de aynı şekilde aa baktık hadis-i şerife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve mesaha ala cevrabeyh, Resulullah çoraplarına meshetti. Bu bizim anladığımız şekilde bu ince çoraplar değil. O İmameyn'in, yani Hanefi mezhebinde özellikle İmameyn'in savunduğu kalın, dayanıklı, yani mest özelliğini barındıran çoraplar üzerine mesihtir. Bunu da bu şekilde bilelim. Konumuzu toparlayacak olursak çıplak ayağa meshetmek caiz değildir. İlla da yıkamak şarttır. İnce çoraplar üzerine meshetmek caiz değil. İlla da yıkamak, onu çıkarıp yıkamak şarttır. Bunu da bu şekilde bilelim.